Evet reisler, bu bir YouTube videosu olacak. Twitch'te canlı yayındayız bu arada. Açıklamalarda linkini bulabilirsiniz YouTube'dan izleyecekler için. Daha önceki videoların hepsinde hemen hemen hep bir Legend Raid'leri anlattık. Hep bir boss'ları anlattık. Bu sefer de başlayacak veya dene, geri dönecek arkadaşlara bir şeyler anlatacağız. Yani bildiğim her şeyi bir video haline getirip YouTube'da paylaşacağım en azından. Şimdiye kadar iki yıldır Lost Ark oynuyorum. iki yıldır Lost Ark'ta neler gördüm, onları anlatmaya çalışacağım en azından. Şimdi e, ilk anlatacağım şey yeni oyunculara sınıf tavsiyesi. Tabi tavsiye kişiden kişiye değişir. Bunu ben yazmadım. Bunu ben çevirdim. Nexus diye bir komünitesi var. Yani Nexus adı altında toplanan bir komünitesi var oyunun. Ve orada tavsiye edilen sınıflar, zorluk dereceleri falan var. Onların yazdığı bir yazıydı. O yazıyı ben Türkçe'ye çevirdim ve sizlere paylaşıyorum. Hiç bilmeyenler için burada tabi okuyabilirsiniz. Yine açıklamalar linki olacak. Parti kompozisyonları <laughs> konuşamadım. Neyse. üç D P S bir support olmak üzere giriliyor raidlere. Yani bu sekiz kişilik raid ise altı D P S iki support oluyor. dört kişilik bir raid ise zaten burada yazıldığı gibi oluyor. Yeşil yazıyla olanlar, oyunu hiç bilmeyenler varsa veya uzun süredir oynamayanlar, yeşil yazılı build'ler veya sınıflar onlar için önerilir. Sarılar bir tık daha tecrübeli, kırmızılar da artık oyunu bilmiş, kavramış, yalayıp yutmuş insanlar için düşünülebilir. Böyle önermişler en azından. Burada tavsiye ettikleri Discord adresleri var. İşte yabancı veya Türk bilmiyorum var mı? L F G Discord'un adresi var. Oraya katılabilirsiniz. Komünitesinin yine Discord adresi var. Aynı zamanda Nexus'un Discord adresi var. Boss'lara ve build'lere bakmak için de Max rolü veya Nexus'u kullanabilirsiniz reisler. Support'lar üçe ayrılıyor burada. Paladin, Bard, Artist. Paladin, daha doğrusu üçü de çok kolay diye gözüküyor ama Paladin'i oynamak ve Artist'i oynamak Bard'a nispeten daha kolay. Bard bir tık daha hani raid'den raid'e, boss'tan boss'a üstü başı değişebilir bir halde oluyor. O yüzden benim şahsi tavsiyem ya Paladin ya Artist olur. Bard açacaksınız, bir tık daha dikkatli oynamanız gerekebilir. Bilginiz olsun. D P S klaslarını da şu ana kadar çıkmış tüm sınıfları buraya eklemişler. Ee, Zerk'ten başlayayım. Zerk'in her iki build'ini de ben şahsen tavsiye etmiyorum. Oyuncular arasında pek sevilmiyor Zerk sınıfı. Ee, Mayhem kısmı oynaması kolay ama kırılgan bir halde. Teknik kısmı da bir tık daha zoru ama bunun içinde fazlaca gem vesaire koymanız gerekebiliyor reisler. Evet, Slayer'e geçtik. Slayer genellikle beğeniliyor. Predator kısmı daha kolaymış Punisher'a göre en azından. Predator kısmı ben daha önce oynadım ama çok vakit önceydi, pek hatırlamıyorum. Denenebilir. Punisher kısmını da deneyeceksiniz. Sizi bekleyen şeyler var burada. Onları da okuyun mutlaka. İnternetten videolarını izleyin. Daha zor gözüküyor. Destroyer kısmı benim oynadığım main sınıf Destroyer oluyor.
E, zaten şimdiye kadar videolarda görmüşsünüzdür. Rage Hammer bir tık daha zor diyebilirim. Burada yeşil yazdıklarına bakmayın. Rage Hammer bir tık daha skill'leri takip etmeniz gerekebilir. Yere düşmemeniz lazım. Düşerseniz kalkmanız vakit alıyor ve D P S kaybediyorsunuz vesaire. Gravity ise ona nispeten daha kolaydır. Sürekli vurursunuz ama vuracağınızı bilmeniz gereken belli noktalar var. Onları göz ardı etmeyin. Evet, bir sonraki sınıfa geçelim. İlerleyen günlerde belki detaylı destroyer rehberi de yapabilirim bu arada. Gunlancer bu oyunun en tank sınıfı. Birincisi Gunlancer, ikincisi Destroyer denilebilir bu arada tank sıralamasında Warrior'larda. Gunlancer'da Combat Readiness, yani mavi build dedikleri build oluyor bu. Oldukça kolay oynaması, sadece skill'lerinizin doğru rotasyonda uygulandığına dikkat etmeniz yeterli. Lone Knight'ta onun bir tık daha kırılgan hali. Yani bilmiyorum, seviyorsanız tabii ki Lone Knight'ta tercih edebilirsiniz ama öğrenme aşamasında mavi build çok daha güzel olur. Combat'a mavi, Lone Knight'ta da kırmızı build diyorlar. Arcanist hiç oynamadım. İkisine de zor diyorlar. Yani bunu araştırın derim ben. Eğer ki yani buradan da bakmak istiyorsanız yine bunların da yine class guide linkleri burada yazıda mevcut. Sorcerer yine ben hiç oynamadım bunu. E, Reflux'ı oynaması kolay demişler. Tier dört hallerini, bunların hiçbirisinin Tier dört hallerini baz alarak yazılmış bir yazı değil bu bu arada. Tier üç için yazılmış bir yazı. Ignite'a zor demişler ama son zamanlarda bir tık daha kolaylaştı. Buff yedi ve daha kolay skill tutturulabiliyor. Reflux'a ondan kolay demişler. Bunu bilmiyorum. Bununla ilgili bir yorumum yok. Summoner, Communication Overflow bir şeyleri çıkartıp onlarla saldırdığınız bir build'i. Buna kesinlikle bulaşmayın. Benim oynadığım en zor sınıflardan bir tanesi. Hani Arcanist oynasaydım belki onu da diyebilirdim bu grupta da. Communication'a bulaşmanızı tavsiye etmem. Hem o eforu karşılığında da beklenen hasar vermiyor. Master Summoner bir tık daha kolay ona göre rotasyon anlamında. Yine diğer sınıflardaki gibi durmanızı durmanız gereken belirli noktalarda skill'leri vurmanız lazım. Yani boss'un nereye doğru vuracağını bilip ona göre oynamanız gerekiyor. Glaivier çok eskiden oynamıştım. Pinnacle'ı nispeten kolay, e, denenebilir, oynanabilir. Kontrolü hiç oynamadım. Hızlı ama ondan daha kolay diye yazmışlar buraya. Tabii ki deneyebilirsiniz bunları. Glaive tercih edilebilir yeni bir oyuncu açısından. Scrapper'ı e, sanırsam Taijutsu'yu çok önceden oynamıştım. Bu da çok şey değil, zorlayıcı bir sınıf değildi. Bu da yeni yeni başlayan taraf açısından seçilebilir. Breaker, Brawl King'i ben kolay buluyorum ama kimisi de zor buluyor. Bu tamamen zaten yoruma dayalı bir liste. Bunu hazırlayan da ben değilim. O yüzden bu Asura ve Burger King diyorlar buna, Brawl King'e. Tercih edecek olursanız benim tavsiyem Burger King'den yana olur. Nispeten diğerine göre daha kolay çünkü daha hızlı bir burst atıyorsunuz. Asura kısmında durmanızı yine bilmeniz gerekiyor. Nerede durulacak ve nerede ne vurulacak. Biraz boss bilgisi istiyor. Onun haricinde main vuracak skill'leriniz boşa gidebilir veya az vurabilirsiniz. Yine yeni başlayan açısından tercih edilebilir bu. Şu an için metada bu arada Breaker. Soul Fist, e, Robust pek bulaşmanızı tavsiye etmem çünkü early oyunda çok fazla bir etkisi yok raidlerde. Late oyunda da çok yatırım istiyor. Çok fazla e, işte gem istiyor. Çok fazla E, tripod istiyor. Gerçi tripodlar çok fazla derdi kalmadı da. Yani robust kısmı birazcık strese sokabilir sizi. Energy Overflow onun nispeten bir tık daha oyuncuya bir, yani oyuncu ne kadar iyi oynarsa o kadar fazla vuruyor gibi düşünebilirsiniz. Energy Overflow'u tavsiye ederim. Yine başlangıçta oynanacak bir karakter değil. Sıfırdan oynuyorsanız Soulfist'e bulaşmayın. Striker son zamanlarda çok fazla değişti, değişti bunlar. S O spec oldu. Death Blow spec oldu yine. Bu nedenle insanlar pek beğenmiyor da beğenen bir kitle de var. Ben çok önceden Death Blow oynuyordum. S O da oynamıştım. Keyifliydi. O zamanlar farklıydı birbirinden. Ancak şu an ikisi de aynı oldu. Eskisi kadar tercih edilmiyor sanırsam. O yüzden yeni başlayan oyuncu için de ben tavsiyede bulunmam bununla ilgili. War Dancer'da Esoteric tercih edilebilir bence. First Intention'a bulaşmayın. Bununla da ilgili yine bazı rune'ları tamamlamanız lazım ve skill rotasyonunu düzgün yapmanız lazım. Vakit geçirdiğiniz süre içerisinde bir hasar atmak istiyorsanız First Intention'dan ziyade S O'yu tercih edin derim. Gunslinger, Gunslinger'ı genel olarak eleyebilirsiniz. Bu tarz bir oyun oynamadıysanız bu zorlayıcı gelir. Çünkü diğerlerinde sekiz skill oynuyorsunuz. Bununla yaklaşık kaç tane oluyor? on dört tane skill oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Peacemaker build'inde en azından. O yüzden buna bulaşmayın. Hem kırılgan hem oynaması zor. Yani challenge arıyorsanız evet başlanabilir ama kolay bir şeyler arıyorsanız hem bunu hayatta tutması sıkıntı olacaktır hem de o sırada hasar atmanın sıkıntı olacak. Time to Hunt kısmı da e, bunun bir tık daha basitleştirilmiş hali. Peacemaker'da üç çeşit silah kullanıyor. Zaten fotoğrafta da var. Sniper, tabanca, pompalı. Burada da yanlış hatırlamıyorsam Sniper'ı iptal ediyor. Sadece pompalı ve tabancayla oynuyorsun. Veya sniper iptal ediyor. Bilmiyorum. Videosuna bak. Deadeye kısmı, bu da Gunslinger'ın erkek formu. Pistolier sadece tabanca oynuyor. Oynaması basit. Ee, Enhanced Weapon'da az önce Gunslinger'daki Peacemaker gibi üç tane silahla oynuyor. Oynaması daha zor. Yine bulaşmanızı tavsiye etmem. Machinist, yine buna da bulaşmayın. Oynaması kolay olsa da Evolutionary Legacy'nin bu Transform Build diye geçiyor bu arada. İki tane gemden güç alıyor sadece. Oynaması kolay olsa da hasarı oldukça az reisler. O yüzden tercih etmeyin derim ben. Artetian'da bir yatırım istiyor, yine gem istiyor. Oynaması kolay mı zor mu bilmiyorum. Hiç oynamadım ama ciddi bir düzeyde gold harcamanız gerekiyor bu build'den verim almanız için. Firepower'a gelelim, Artillerist. Firepower güzel ancak az önceki gibi yatırım istiyor. E bu da bir nevi Transform build denilebilir aslında. Tam dönüşmüyor ama bir tek makineye oturuyor. Baraj build'inde bu söylediğim şey geçerli. Tek bir skill baraj e, skill'lerini güçlendirmeye yetiyor. Tek bir gem pardon. O yüzden Firepower tercih edecekseniz yine önünüzde e, yatırımlık bir kısım bekliyor, zaman bekliyor. Baraj tercih edecekseniz nispeten daha ucuz ve yeni oyuncu dostu denilebilir buna. Sharpshooter, e, Loyal Companion oynaması kolay. E, Ve eğlenceli gelebilir kimisi için. Kuş çağırıyorsunuz, o vuruyor. Death Strike'da ise o kuşu çağırıp öldürmeniz gerekiyor ve sonrasında da o süre içerisinde buff alıyorsunuz o ölüm sonucunda. Süre içerisinde e, boss'a tüm skill'lerinizi atmanız gerekiyor reisler. Death Strike değil de Loyal Companion tercih edilebilir yeni oyuncu açısından. Deathblade'e gelelim. Deathblade'in iki build'ini de ben tavsiye etmem. Çünkü hem atik hızlı olmanız lazım hem de boss'u bilmeniz lazım. İkisi de back attack'ta, yani boss'un arkasından vurarak daha fazla hasar elde eden özelliklere sahip. O yüzden Deathblade'i bence es geçin. Oyunu öğrenin. Sevdiyseniz daha sonradan açabilirsiniz. Reaper da yine aynı şekilde. E, hatta bunun daha çok hiç oynamadım bence. E, bir tık daha sıkıntılı diyebilirim Deathblade'e göre. Gölge falan çıkartıyor. Ona göre hareket ediyor. Gölge ışınlıyor. Ivır zıvır. Videosunu izleyin yine. Challenge arıyorsanız tercih edilebilir ama öğrenmek için uzun vadede oynayacaksanız ilk başta en azından bunu tercih etmeyin. Oyunun en kırılgan karakterlerinden birisi Reaper. Shadow Hunter Perfect Suppression yine e, çok fazla yatırım istiyor. Bu ve Machinist yukarıda bahsettiğim Transform e, karakterler. O yüzden Transform build'lerini tercih ederseniz, bunda Demonic Impulse Transform build'i bu arada. İki gemle tüm skill'lerinizi güçlendirebilirsiniz ve Machinist'e göre nispeten daha fazla vuruyor ve oynaması daha kolay. O yüzden yeni oyuncu dostu diyebilirim buna. Gelelim bir diğerine, Soul Eater. Bu da oyunda yine metada olan bir başka karakter. Breaker'dan sonra çok fazla vuruyor. Night's Edge bir tık daha skill'lerinizi, e, rotasyonunuzu bilmeniz gerekiyor. Ona göre oynamanız gerekiyor. Bir tık daha zorlayıcı olabilir. Hem boss'u öğrenip hem skill rotasyon kurmak. Full Moon birazcık daha basit ama daha riskli. Burada da e, skill'lerinizi bir bar doldurmak için kullanıyorsunuz ve barınız dolunca main üç tane skill'iniz oluyor. Onu atmanız gerekiyor boss'a. Boss bilgisi istiyor ama rotasyonu bilmeseniz de Z'ye basıp vurduğunuz takdirde sorun olmaz. Ve gelelim son sınıfa, Auramancer. Bu da e, çok fazla sinerji açısından tercih ediliyor. Windfury'yi hiç oynamadım, bilmiyorum. Drizzle oynadım. Oldukça basit oynaması. Drizzle bildiğim için diyorum bunu. Windfury eğer ki araştırdıysanız veya başka yayıncılara falan sorduysanız aldığınız cevaplar doğrultusunda Auramancer'da açılabilir. Yeni oyuncu dostu her iki build'i de denilebilir yani öylece. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki yeni başlayanlar için yapılan bir rehber videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.